Nasıl atlayalım? Yine o şeylerin oraya atlayalım mı?
Fark etmez ya.
Ee, değirmenlerin oraya.
Değişik yerler de olabilir. Hep aynı yer olmasın.
Degirmenleri. Hı?
Hep aynı yer olmasın. Değişik şeyler de olabilir ya.
Nereye atlayacağız? İncik.
Bas gitsin ya. Evlerin olduğu bir yer olsun. Tarlaya atla mesela önde.
Dur şuraya atlayalım o zaman. Biraz daha güzel şeyler çıktı şundan.
Hepsini sen aldın ama.
Evet. Maalesef. O arabaları dizmişler buraya.
Bizim çok değişik özelliklerimiz var ha. Bak bunun ne olduğunu bilmiyorum mesela. Ha, sağlık açtım ya.
Evet. Bir kişiyi aldık.
Ama bunu düzeltmem lazım. Bu özelliklerin yerini falan düzeltmek lazım. Bak mesela az önce sağlık çemberi açtım. Şu garajda en sağdaki arabayı alalım mı? Sor. Ya,
Boş ver onu. Şu yerde küp şeklinde şeyler var ya, onları topla.
ne işe yarıyor? Motor almak için mi?
İşte motor, duvar
Yapmamış.
falan filan. Gel şu tepeye çıkalım.
Köpek.
Çok dikkatli şekilde savaşıyorum.
Nerede?
Öldürdün mü onu? Ne oluyor lan? Birden şey oldular. Coştular böyle.
Bir anda gaza geliyor bunlar da.
Vallahi ya. Maç başladı, başından beri kimse yoktu. Şöyle karşıya doğru bir gidiş yapalım.
Şurada kule var, oraya gitsek ya.
Nerede?
Şu önümüzde işte.
Büyük yeri mi diyorsun? Orayı boş ver ya.
Kule dediğim bir bina işte.
Peki.
Nereye gittin ya bu? Harbiden ha, sen bayağı değişik.
Şurada su şeysine çıkacağım ben.
Biri ateş etti.
Evet. <laughs>
Hadi gel daha.
Nereye gel oğlum?
Gel daha. Adam vuracağız.
Hani nerede adam ki? Adam yok oğlum. Adam kalmadı.
Adam bu- bulacağız işte adam.
Bitirdik lan adamları. Şuraya bak. üç tane kilim var ya.
Bizi bitirdik ya. Oyunun yarısı duruyor.
Ayıp ya. Ayıp oğlum ya.
İşte oyunun yarısı duruyor. Öldürmemiz lazım.
üç kill nedir ya? Senin kaç killin var şimdi? Kills.
üç.
üç mü?
üç kills.
Şuraya bak ya. yüz kişiden altısını almışız.
Evet.
Evet. Daha fazla şey lazım. Aha. Aha. Şerefsiz. Sen kimsin lan? Sen kim köpeksin lan?
iki saattir orada ben göremedim. Sana geldi öyle mi? Aha adam uçuyor havada.
Evet. Uçuyor da vuramadım onu. Niye gidiyorsun sağa sola sen? Ha? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Nerede o uçan kaçan?
Gidiyor duruyor orada. Suya, suya düştü. Benim buradan ses alıyorum.
Evet.
Kız kulesinin oradakini indirdi.
Öldü mü o?
Kız kulesinin oradaki öldü.
Üst kattaki.
Üst katı bilmem ben. Öldürdü.
Hadi oğlum hadi çık çık. Nereye kadar gideceksin? <laughs> Namussuzlar.
Ne oldu, sen mi öldürdün ben mi?
Ben öldürdüm.
Sen öldürdün galiba. Bana yani.
Ben öldürdüm tabii ki de. Hıyarlara bak lan.
Ben en son kurtuldu falan.
Oradan çıkmışlar yukarıdan öyle de bir sıkıyorlar ki bana sıkıyorlar bir de. Bana yani.
Vuy böyle.
Hay. Ya çok saçma sapan şeyler çıkıyor da anlamıyorum. Ice Player ne ya? Soğuk oyuncu.
Buz gibi oyuncu işte. Böyle ibne gibi yavşak gibi.
Ha, soğukkanlıyız o yüzden mi? Lan oğlum sen beni niye?
Aş aşağıya drop düşüyor.
Burada da var drop. Hani? Aha drop.
Hiç boşuna çıkmışlar.
Devam et, devam et, devam et. Beni koru, beni koru.
Ne gerek var ya? Adam oraya geldi. Sen de var ya.
Ne? Ne var oğlum? Drop gelmiş, almayak mı?
Hemen beleşe, beleşe gördüm. Ha.
Of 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 of. Şu silah var ya. Şu skopu koy ya. Skop. altı x, dört x bunlar ne abi? Şunu koy, şunu at, şunu at, şunu at. Bu kıyafeti giydim. Kıyafet hızlandırıyor lan. Burada sanki bir adam vardı. Nerede o adam? Ha, şu taraftan geldi. Ben adama doğru gidiyorum.
Reis gelir misin?
Hayır. Burada adam var. O bizi öldürmeden biz onu öldürelim. Aha buldum.
Sen oraya ne ara gittin? Niye gittin zaten?
Oğlum dur, adam var burada.
Öldürdün mü?
Hayır, öldürmedim ama.
Oo, nasıl vurdun lan sen beni tekte? Sinan çabuk koşman lazım buraya.
やられた。助けて。
Yaratita taskate. Sinan buraya gelmen lazım diyorum.
助けて。
Taskite. Oğlum bunlarda da hile olabilir ha.
Dur.
Dikkat et bak.
Kalkma.
Ah miyon. Gel gel. Nereye gitti bu? Ölmüş. Namussuz ya.
Dikkat et.
Oğlum ben ne çok hızlandım ya. Kaç? dört, iki kişi kalmış. Son iki. Bunu sen mi yaptın?
Ay yine boktan tavşan. Aha. Ah yine aynı duruma düştük.
Adam gene...
Yok ya, bu oyunun şeyi ya bence.
Vallahi bilmiyorum oyunun şeyi mi değil mi de. Ben oyunu hiç görmedim böyle. Aa yukarıda lan adam. Tamam ben öldürdüm onu. Bu kadar. İşte bu.